Evet arkadaşlar, bugün bilimin birinci bölümün sonundaki alıştırmaları çözeceğiz beraber. Bir yumurtanın kaynatıldığında mükemmel sertlik seviyesine ulaşma süresi bulunan ortamın yüksekliğine göre değişmektedir. Dünyada bulunabilecek en alçak seviye olan Ölüdeniz, eksi 415 metre, yani deniz seviyesinin 415 metre altında. Bu seviyede yumurtanın mükemmel sertliğe ulaşması 198 saniye sürmekte. Dünyada bulunabilecek en yüksek seviye Everest Dağı 8848 metre. Bu seviyede de yumurtanın mükemmel sertliğe ulaşması 209 saniye almaktadır. TA, A metre yükseklikte bir yumurtanın kaynama süresini vermektedir. T fonksiyonunun tanım kümesini belirleyiniz. T fonksiyonu sürekli olduğuna göre görüntü kümesini belirleyiniz diyor arkadaşlar. Tanım kümesi bu fonksiyonda A yerine koyduğumuz değerlerdir. Yani metre arkadaşlar. Dolayısıyla bunun tanım kümesi eksi 415 ile 8848 arasında, bu aralıkta bir değer yazacağız bu fonksiyona. O da bize sonuç olarak en az 198, en çok 209'muş. Dolayısıyla buradaki değer kümesi de 198 ile 209 arasında değişmiş olacak. Bu tanım kümesi arkadaşlar. Bu da değer kümesi olacak. İkinci sorumuz bir nehirde hidroelektrik santrali var nehrin yanında ve şehrin karşı kıyısına kablo çekilecek. Santralden şehre çekilecek kablonun maliyeti nehrin altından geçtiğinde metre başına 180 lira, karadan geçtiğinde metre başına 100 liradır. PQX olmak üzere santralden şehre düşecek kablonun maliyetini veren MX fonksiyonu aşağıdakilerden hangisidir? Bu arada X metre cinsinden hesaplanacak. Yani şurası metre arkadaşlar. Öncelikle tabii ki şu mesafeyi bulmamız gerekiyor. Bu mesafeyi Pisagor teoreminden bulacağız. Arkadaşlar 800'ün karesi artı x karenin kare kökü. Bu bizim metre cinsinden mesafemiz ve denizin altından geçtiği için, yani nehrin altından geçtiği için metre başına 180 lira ödenmiş olacak. Çarpı 180 diye. Artı bir de karadan gideceğiz. Karadan gideceğimiz kısım da burası 2 kilometre, yani metre cinsinden 2000 metre. 2000'den x'i çıkarırsak bu kadar mesafe gideceğiz ve her metre başına 100 lira ödenecek. Dolayısıyla mx arkadaşlar buna eşit olmuş olacak. Üçüncü sorumuz küpün alan ve hacmini cisim köşegenine göre veren fonksiyonunu oluşturun. Yani cisim köşegenine d dersek fd olarak ifade edelim. Yani biz öyle bir fonksiyon yazacağız ki içine cisim köşegeninin uzunluğunu atacağız. O bize küpün alanı verecek. Başka bir fonksiyon oluşturacağız. Orada da bize hacmini verecek. Şimdi bir küp çizelim.
Küpün cisim köşegeni arkadaşlar şu alt köşeden başlayıp içeriden gidip üst köşeye gidiyor. Dolayısıyla biz burada bu cisim köşegeninin kenar cinsinden değerini bulmak için şöyle bir üçgen oluşturalım. Burası dik olacak arkadaşlar, biliyorsunuz tepeden aşağı indiği için. Alttaki yüzey dik olarak indiği için. Bir kenara x dersek, buraya x dersek, buraya x dersek şurası da 90 derece. Burası x kök 2. İçerideki dik üçgenden bir kenarı x, bir kenarı x kök 2 ise Pisagor'dan cisim köşegenimiz x kök 3 çıkmış olacak. Yani cisim köşegenine değer versek d neymiş arkadaşlar? X kök 3'müş. Peki bu küpün hacmi ne arkadaşlar? Hacmi ve alanını istiyor bizden. Alanı x cinsinden 6x kare. Hacmi de x türünden arkadaşlar x küp. Ne yapacağız arkadaşlar? Biz x gördüğümüz yere d bölü kök 3 yazacağız. Yani alanın d cinsinden değeri 6 çarpı d bölü kök 3'ün karesi olmuş olacak. O da 2d kare yapar. Hacmi ne olacak? Hacmi de VD diyelim. X bölü kök d bölü kök 3'ün küpü olacak. Bu şekilde D değerini koyduğumuzda hacmi ve alanını bulmuş olacağız. Yüzey alanını bulmuş olacağız küpün. Birinci bölgedeki bir P noktası fx eşittir kök x fonksiyonunun grafiği üzerinde bulunmaktadır diyor. Ve bu durumda hemen biz koordinat sistemini çizip fx eşittir kök x'in grafiğini bir oluşturalım. Tahmin ederim biliyorsunuz. Şöyle gidiyor. Bunun üzerinde diyor bir tane P noktası olsun diyor. Bu P noktasının koordinatlarını P'yi orijine bağlayan doğrunun eğimi cinsinden bulunuz. P'yi orijine bağlayan doğru bu arkadaşlar. Bunun eğimini nasıl bulacağız? Eğimini şöyle bulacağız. Şurada bir üçgen oluşturacağız. Dikey kısım bölü yatay kısım bunun eğimi olacak. Peki bu bizim fonksiyonumuz kök x'ti. Yani x koyarsak o bize kök x veriyordu. Dolayısıyla şu yükseklik kök x, burası x olduğu için bunun eğimi kök x bölü x, P'nin koordinatına bağlı olarak belirlenmiş olacak. Peki bunda aşağıda kök x'in karesi diye düşünürsek, sadeleştirirsek m eşittir 1 bölü kök x olmuş olacak. Buradan da kök x'i 1 bölü m bulabiliriz. X'i de 1 bölü m kare olarak bulabiliriz. Bizim koordinatlarımız ne? P noktasının koordinatları. X koyuyoruz. O bize kök x veriyor. O zaman bizim koordinatlarımız x'e kök x'ti. M cinsinden yazarsak x 1 bölü m kare, Ve x de kök x. X 1 bölü m kare, kök x de 1 bölü m olacak. Dolayısıyla bu şekilde yazmış olacağız. Bir sonraki sorumuz. Bir kütlenin kinetik enerjisi K hızının karesiyle orantılıdır. Orantılıdır diyorsa doğru orantılıdır arkadaşlar. Bir cümleyi matematik diline çevirirsek o zaman ne olmuş olacak? Hızın karesiyle doğru orantılıysa K eşittir V kare çarpı D olmuş olacak. Bu kütlenin hızı 18 metre bölü saniye iken kinetik enerjisi 12.960. 12.960 eşittir 18'in karesi çarpı D olmuş olacak. Buradan D'yi arkadaşlar 40 buluyoruz. D'miz 40'mış. Hızı 10 iken diyor. Gene aynı yerde kinetik enerjisini bulun diyor. Hızı 10 iken 10'un karesi, D'yi de 40 bulmuştuk. Dolayısıyla kinetik enerjisi 4000 Joule yapacaktır. Bir sonraki sorumuz, sabit sıcaklıkta bir gazın hacmi basıncı düştüğünde ters orantılı olarak artar. Yani bu hacimle basınç ters orantılıdır diyor. Öyleyse ne olacak? Orantı sabiti bölü P ya da P çarpı V K olacak da diyebiliriz. Eğer hacim 1000 inç küpken hacme 1000 diyelim. Basınç 14,7'ymiş. Buradan K'yı 14.700 bulabiliriz. Şimdi basıncı vermiş ve bize hacmi soruyor. 14.700 bizim K değerimizdi. Basıncı 23,4 verdi. Buradan da arkadaşlar 628,2 çıkacak bu işlemin sonucu. Yedinci sorumuz, bir küpün yüzey alanının küpün hacmi cinsinden fonksiyon olarak ifade ediniz. Yüzey alanını hacmi cinsinden. Yani ben küpün hacmine gireceğim. O bana yüzey alanını verecek. Ve devamında diyor ki kenar uzunluklarını kendinizin belirleyeceği bir küpün üzerinde oluşturduğunuz fonksiyonda doğru olarak çalıştığını gösteriniz diyor. Hemen arkadaşlar bir tane küp düşünelim. Bu küpün bir kenarına x diyelim arkadaşlar. O zaman bunun alanı ne olur? 6x kare olur. Hacmi ne olur? X küp olur. Şimdi biz x küpe a diyelim. Çünkü küpün hacmine a diyelim demiş soruda. Küpün hacmine küçük a dedik. Küçük a ise o zaman x de arkadaşlar küp kök a'dır. Bunu alıp burada yerine yazarsak arkadaşlar yüzey alanını a cinsinden, yani küpün hacmi cinsinden bulalım. 6 çarpı küp kök a'nın karesidir. Kendi oluşturacağınız bir küp üzerinden denemesini de size bırakıyorum arkadaşlar.
Şimdi bu fonksiyonun grafiğini çizin diyor. Bu fonksiyon tam değer ama arkadaşlar bu tavan fonksiyonu üst taraftan çizdiği için yani üstte tamamlayan fonksiyon. Bir de taban fonksiyonu var. Taban da alta tamamlayan fonksiyon. Şimdi bunun grafiğini çizelim. Bunun grafiğini çizerken önce normal bir de şunu tabii bilmek gerekiyor. Trigonometrik fonksiyonlarda sinüsün periyodu 2pi yani 360 derece. 360 derecelik yerde ne oluyorsa bu kendini tekrar ediyor. Dolayısıyla ben 0 ile 360 arasını çizeceğim. Diğer taraflar hep kendini tekrar ediyor olacak. Öncelikle sin x'i düşünelim. Normalde sin x arkadaşlar böyle bir fonksiyon. Ancak eksi sin x dediği için eksiyle çarpınca bu fonksiyon eksi sin x bu olmuş olacak. Daha sonra bunu bir birim yukarı atın dediğinde artı 1 diyor çünkü. Bir birim yukarı attığımızda da şöyle bir fonksiyonla karşı karşıya kalmış olacağız arkadaşlar. Evet. Bizim fonksiyonumuz turuncu fonksiyon olmuş oldu. Şimdi diğerlerini siliyorum. Evet. Bu gördüğünüz turuncuyla çizdiğim eksi sin x artı 1 fonksiyonu. Şimdi bunu bir de tavan değerine taşıyacağız. Şimdi normalde şurası 1 arkadaşlar. 1. Şöyle kırmızı kalemde alayım. 1 iken zaten 1 olacak. Şurada 0 arkadaşlar. 0 iken de zaten 0 olacak. Yani şurada 0. Burası aslında burası pi bölü 2 aslında. Evet. Pi bölü 2 iken 0 olacak. Bu aralıkta 0 ile 1 arasında değer aldığı için 1 olmuş olacak arkadaşlar. Şuraya kadar şuranın içi boş. Buranın içi dolu. Buranın içi dolu. Sonra arkadaşlar yukarı doğru çıktığı için burada da 0 ile 1 arasında ta ki şuraya kadar. Orada da ne olacak? Pi'ye kadar 1 olmuş olacak. Peki ondan sonra 1'i biraz geçtiği için 2'ye tamamlanacak arkadaşlar. Şöyle yapalım. Nereye kadar? Uzatalım şunu. 2pi'ye kadar. Yani şuraya şu noktaya kadar 2 değerini alacak. 2, 1. Bu noktada arkadaşlar 2pi verdiğimizde tekrar 1 olacağı için şu değeri alacak. Bu resmi kopyalayıp yapıştırırsanız arkadaşlar sağa sola devam ettirirseniz bu grafiğin tamamını bulmuş olursunuz.
Gene bir taban fonksiyonu arkadaşlar. Gene normal cos x'i çizelim başlangıçta. Ben farklı renkli bir kalem alayım. Cos x normalde 0 ile 360 arasını çiziyorum. Bu arkadaşlar. Şurası 2pi. Eksi cos x dediği için bu tabi roller değişecek. Aşağı inecek. Aşağıdan başlayıp böyle olacak. Şimdi bu mavi kısmı, siyah kısmı siliyorum. Bu mavi kısım bizim grafiğimiz. Neyi bu arkadaşlar? Eksi cos x. Bunun tam değerini çizelim. Şimdi şurada arkadaşlar eksi 1 değerini alıyor. Burası eksi 1 olsun. Daha sonra eksi 1 ile 0 arasında olduğu için yukarı tamamlayacağım için bu noktaya kadar, yani pi bölü 2'ye kadar 0 olacak arkadaşlar. Yani şöyle net gözüksün diye biraz karalayarak yapıyorum. Şu çizgi. Evet. Sonra şu kısımda arkadaşlar hep 0 ile 1 arasında olduğu için 1 olacak. Nereye kadar? Şunu uzatalım. 3 pi bölü 2'ye kadar 1 olacak. 3 pi bölü 2'de tekrar 0 olacak. Şurada. Sonra da 0 ile eksi 1 aralığında olduğu için şurası 2 pi olsun. Buraya kadar arkadaşlar 0 olacak. Şurada içi boş tabii ki. Burada da tekrar 2 pi'de de eksi 1 olacak. Bunun grafiğini de böyle kopyalayıp sağa sola yapıştırıp devam ettirirsiniz her iki taraftan da bulmuş olursunuz. Bunun grafiğini çiziniz diyor arkadaşlar. Öncelikle bunun grafiğini çizerken şunu unutmamak gerekiyor. 3 eksi x'in sıfırdan mutlaka büyük ya da eşit olması gerekiyor. Çift dereceden kökün içine asla negatif sayı girmez. Dolayısıyla biz bu grafiği çizerken bizim x'imiz 3'ten küçük olacak. Yani şurada hayali bir çizgi çiziyorum. Hayali bu çizgi tamamen. Çizimimizle alakası yok. 3 olsun burası. Bizim grafiğimiz bu gördüğünüz çizginin sol tarafında ve üzerinde kalmış olacak. Ve şunu unutmamak lazım. Bizim grafiğimizin alacağı en küçük değer eksi 1. Neden? Çünkü bunun içine negatif sayı koyamadığıma göre sonucu da negatif olamıyor. En kötü 0 olabiliyor. 0 olduğunda bunun değeri eksi 1 oluyor. Peki ne zaman burası 0 oluyor? 3 verdiğimizde eksi 1 oluyor arkadaşlar. Şimdi şuraları siliyorum. O hayali çizgimizi.
Evet. 3 verdiğimizde eksi 1 oluyor. Peki 2 verdiğimizde ne oluyor? 0 oluyor arkadaşlar, görebiliyorsunuz. Şurası. Sonra 0 verdiğimizde eksi 1 artı kök 3 oluyor şurası. Ha, nasıl gittiğini anlıyorum açıkçası artık. Eksi 1 verince de 1 olmuş oluyor. Şöyle bir de şurası olsun. Evet, bu grafiği artık çizebilirim. Tahmini olarak şöyle gittiğini biliyorum arkadaşlar. Evet, 11. sorumuz aşağıdaki fonksiyonların en geniş tanım kümelerini ve bunlara uygun değer kümelerini belirleyiniz diyor. Bu fonksiyonda arkadaşlar x yerine istediğim sayıyı koyabiliyorum. Hiçbir sıkıntı yok. Dolayısıyla A şıkkı en geniş tanım kümesi bütün reel sayılar olmuş oluyor. B şıkkında ise burası köklü bir ifade, çift dereceden kök olduğu için, tek dereceden olunca fark etmiyor ama çift dereceden kök olduğu için x'in sıfırdan büyük eşit olması gerekiyor arkadaşlar. Bunu da şöyle ifade edebilirim. 0 ile sonsuz aralığında istediğim her değeri verebilirim. C şıkkına geldiğimizde C şıkkı çift dereceden kökün içerisinde ikinci dereceden bir ifade bulunuyor. X kare artı 6x'in sıfırdan büyük ya da eşit olması gerekiyor. Buraya eksi x parantezini alsam ifadeyi bu şekilde yazabilirim ve bunun tablosunu yapsam bunun kökleri 6 ve 0, baştan eksiyle başlasam bunları biliyorsunuz. Şuralarda dahil. Demek ki benim kullanabileceğim bölüm burası. Yani bunun en geniş tanım aralığı 0 ile 6 aralığı olacak arkadaşlar. D şıkkına geldiğimizde D kısmı rasyonel bir fonksiyon. Paydayı 0 yapan değeri kullanamayız arkadaşlar. Dolayısıyla reel sayılardan dışarı atmamız gerekiyor. Paydayı 0 yapan değerler eksi 5 ile 5. 11. sorunun cevabı da bu şekildeydi. 12'ye geçelim. Bu fonksiyonun en geniş tanım kümesini bulunuz diyor. Bu fonksiyonu tanımsız yapacak değerleri çıkarmamız gerekiyor. Bir kere paydamız 0 olmayacak arkadaşlar. Payda 0 olursa olmuyor. Düzelteyim, eksi 9. Eşit değildir 0 olacak. Yani 4 eşit değildir x kare eksi 9 olacak. Yani 16 eşit değildir x kare eksi 9 olacak. X kare eşit değildir 25 olacak. Dolayısıyla x eşit değildir eksi 5 ile 5 olacak buradan. Diğer taraftan da çift dereceden kökün içeriğini sıfırdan büyük yapmam gerekir. X kare eksi 9 sıfırdan büyük olacak. Bunun kökleri 3 ile Eksi 3 buralar olur. Artı, eksi, artı, yani eksi 3 ile 3 aralığını atmam gerekiyor. Bir de bunların dışında kalan eksi 5 ile 5'i atmam gerekiyor. Nasıl ifade edeyim? Reel sayılardan çıkaracağım. Eksi 3 ile 3 aralığı birleşim. Bu sefer küme parantezinde yazıyorum. Evet, bu bir aralık. Dikkat edin, bu küme parantezinde. Burada iki eleman var. Yani şurada iki eleman var. Burada ise sonsuz tane eleman var. Bir aralık olarak düşün. Bu fonksiyonun değer kümesini belirleyin. Şu ana kadar hep tanım kümelerini belirledik. Değer kümesini belirleyeceğiz burada. Dikkat edeceğimiz nokta şu. Bu gördüğünüz ifadenin içine asla negatif sayı yazamıyoruz. Zaten yani x kare olduğu için de yazamıyoruz. Ama yazamıyoruz sonuçta. Dolayısıyla burası her zaman pozitif olmak zorunda kalıyor. Peki en minimum noktası ne olur arkadaşlar buranın? X yerine 0 verirseniz olur. Çünkü x kare her zaman pozitif, en kötü ihtimalle 0 olabilir. O zaman bu ifade 2 artı kök 9 yani 5 olur. Bunun haricinde bir x değeri verdiğinizde x kare da sıfırdan büyük olduğu için bu ifade de bu değerden büyük olacak. Peki ne kadar büyük? Peki ne kadar büyük olacak? Siz x'i ne kadar büyütürseniz bu işlemin sonucu da o kadar büyüyecek arkadaşlar. Dolayısıyla bizim değer kümemiz arkadaşlar 5'ten başlayacak, artı sonsuza kadar gidecek. 14. sorumuza geldik. Parçalı bir fonksiyon var. Bunun grafiğini çiziniz. Hemen çizelim. Bu parçalı fonksiyonun grafiğini. Şimdi burada tabii birden önce ve birden sonra farklı fonksiyonlar. Buraya hayali bir çizgi çekeyim. Şurası 1 olsun. 1 olsun. Birden önce başka bir fonksiyon var karşımızda. Birden sonra başka bir fonksiyon var. Önce birden önceki fonksiyonumuzu yeşil kalemle çizelim. Normalde x'e 0 verirsek bizim değerimiz 3 oluyor. Y'ye 0 verirsek x değeri yani 3 eksi 2x'i 0'a eşitlersek x eşittir 3 bölü 2 oluyor. Yani şurası oluyor. Normalde bu iki çizgiyi birleştir, bu iki noktayı birleştiren doğru parçası olacak ama biz bu doğru parçasının sadece şuraya kadar olan kısmını alacağız. Buradan sonrasını almayacağız arkadaşlar. Hemen oraları siliyorum. Peki birken ne olacak? Çünkü bir eşitlik var. Birken de cevap 1 çıkacak arkadaşlar. Evet, sol tarafı çizmiş olduk. Şimdi sağ tarafta x kare artı 1. Normalde x kare nedir? Kenarda göstereyim. Bir paraboldür. Tepe noktası orijinde olan. X kare artı 1 de bunun bir birim yukarıda duran kısmıdır. Dolayısıyla böyle bir eğriyle karşılaşacağız. Peki 1 verdiğimizde kaç oluyor? 1 verdiğimizde 2 oluyor. Ama 2 olmayacak çünkü 1 veremeyeceğiz. Ama sonrası böyle bükümlü şekilde eğri olarak devam edecek arkadaşlar. Bu parçalı fonksiyonun grafiği bu yeşille çizdiğim kısımlar.
Birinci bölümün son sorusu yine parçalı bir fonksiyon ama bu sefer 3 parçadan oluşan bir fonksiyon. Evet. Şimdi eksi 1'e kadar eksi 1'e kadar eksi sonsuzdan 3x artı 1. Normalde 0 versek 1 olacak. Sonucu 0 eşitlesek eksi 1 bölü 3 olacak. Şurası eksi 1 bölü 3 diye düşünürsek. Şurası da eksi 1 olsun. Bizim grafiğimiz böyle gelecek, gelecek, gelecek. Eksi 1'e kadar. Eksi 1'den itibaren kısmını alacağız arkadaşlar. Önceki kısmı almayacağız. Sonra eksi 1 ile 2 aralığında onu farklı renkli kalemle çizeyim. Morla çizeyim. Eksi 2x artı 2 yani 0 verirsek 2 olacak. Sonuca 0 verirsek x 1 olacak. 2 de şurası olsun. 2 verdiğimizde de eksi 2 olacak. 2 verebiliyoruz tabi. Grafiğimiz şu şekilde olacak. Eksi 1'de de şöyle gelecek şuradan. Eksi 1'den. Şöyle gelecek buraya kadar. Sonrasında x kare artı 1 biraz önce yapmıştık. 2 verince ne olacak? 5 olacak arkadaşlar. 2 verince bunu biraz uzatalım. 5 olacak ama 5 olamayacak. Çünkü 2 veremeyeceğiz. 2 dahil değil çünkü. Ama buradan x kare artı 1'in nasıl gittiğini biliyorsunuz arkadaşlar. Parçalı fonksiyon olduğu için bu da 3 parçadan oluşmuş olacak. Bu birinci bölümün alıştırmaları bu kadardı. İyi çalışmalar.